Arkadaşlar, Selda'dan Doğal Lezzetler videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bazlama günü. Bugün bazlama yapacağız. Çok lezzetli, çok güzel. Eve ekmek almanıza hiç gerek olmuyor. Çok da basit. Arkadaşlar hemen malzemelere saymaya başlayalım. Burada altı bardak unumuz var. Bir bardak ben yedek aldım. altı bardak unumuz var burada. iki yüz milimlik. Çok basit malzemelerimiz. Ee, bir tatlı kaşığı toz şekerimiz var. Mayanın hızlı gelmesi için havalar soğuk. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir yemek kaşığı da kuru mayamız var. Bütün malzemeleri bu. Çok kolay, çok basit. Bir bardak sütümüz var. Ortasını açıyoruz. İki bardak da suyumuz var. Güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Ununuzu eleyin. Elemeden kullanmayın ununuzu. Un incelince daha kıvamlı oluyor. Bir de çabuk mayası geliyor soğuk havalarda. Daha güzel özleşiyor. Bir bardak suyumuzu da dökelim. altı su bardağı unumuz var. Siz ölçüyü çoğaltabilirsiniz. Fazla da yapabilirsiniz. Az da yapabilirsiniz. Bir bardak suyumuzu da dökelim. Bir de arkadaşlar ben yarım su bardağı zeytinyağı dökeceğim. Ben yağımı almayı unutmuşum. Bakın yarım su bardağı da yarım çay bardağına denk geliyor. Çeyrek su bardağı koydum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koyun. Kesinlikle e, ben zeytinyağı koydum. Kesinlikle yağınızı koyun ki sıvı yağ ya da zeytinyağı hamurumuzun yırtılmasını önlüyor. Daha yumuşak olmasını sağlıyor. İnanın yağ hamura çok güzel e, bir kıvam veriyor. Yarım çay bardağı, hiç kalmasın dibinde. İsraf olmasın.
Hamuru o kadar güzel e, özleştiriyor ki inanın bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Bütün malzemesi bu kadar. Güzelce yoğuracağız. Kıvamını göstereceğim ben sizlere. Şimdi uzun bir süre yoğuracağız bunu arkadaşlar. Arkadaşlar ben beş dakikadır yoğuruyorum bunu. Bakın görüyorsunuz. Kıvamı muhteşem. Hamurumuz yumuşak olduğu için elinizi çıkarmak için hafif hafif suya ıslatın. Hafifçe. Yoksa elinizi çıkaramazsınız. Hamurunuz yumuşak bir hamur çünkü. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde leğenin etrafı temizlendi. Hamurumuz toparlandı. İnanın harika oluyor. Güzelce yoğurun ama yoğurduğunuz zaman ekmeğiniz de lezzetli oluyor. Unun lezzeti geliyor. Un kıvamlı oluyor. Bakın ne kadar güzel toparlanıyor. Görüyorsunuz kıvamını. Bakın bu şekilde. Hafifçe çok az elinizi ıslatın. Gördüğünüz gibi harika bir hamurumuz oldu. Dediğim gibi yoğurun arkadaşlar. Uzun süre yoğurun. Bakın hamurumuz o kadar kıvamlı, o kadar güzelleşti ki. Dediğim gibi bir beş dakika yoğurdum kesintisiz. Hemen hemen yedi sekiz dakikadır elim hamurun içinde. Bakın görüyorsunuz harika bir hamurumuz oldu. Bu şekilde çırpa çırpa yoğurun. Bakın elinize hafif suyu dökün. Ilık su dökün ama soğuk su kesinlikle dökmeyin. Mayası gelmez, mayasını kaçırırsınız. Sıcak su, ılık su elinizi yakmayacak şekilde. Çok sıcak da dökerseniz hamura suyu, hamurunuz pişmez. Olduğu yerde pişer sıcak suyla. Asla hamur kalır. Ne kadar pişirirseniz pişirin. Hamuru lapalaştırırsınız. Elinizi yakmayacak şekilde parmağınızı dokunun. Hafif parmağınıza sıcaklık gelsin. Yoğurt mayalama kıvamı olsun. El parmağınızı kesinlikle yakmasın.
Evet, görüyorsunuz. Harika bir hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi güzelce havalar soğuk, mayalandırmaya bırakacağız. Bakın üzerine şeffaf bir poşet kapatıyorum. Hava almayacak şekilde. Püf noktası da burası. Bunu kapatmazsanız üzerini ne kadar örterseniz örtün hamurunuz ısınmaz. Evet, poşetimizi kapattık. Güzelce üzerini örtüyoruz arkadaşlar. Bir kırk dakika, kırk beş dakika bir mayalandırmaya bırakacağım. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar, hamurumuzun mayası gelmiş. Gördüğünüz gibi bakın leğenimiz dolmuş. İnanın harika olmuş. O kadar güzel, o kadar yumuşak ki. Bakın naylonumuza biraz yapışmış. Bu da güzel yumuşak olduğundan hamurumuz. Bu naylonu birazdan gene kullanacağız. İçini çevirelim. Şimdi güzelce bezelerimizi dökelim arkadaşlar. Birazcık da bezemizi dökünce bekleteceğiz. Havalar soğuk çünkü. Daha güzel kabarması için. Görüyorsunuz hamurumuzu. Ben küçük küçük yapacağım. Tavanız büyükse büyük yaparsanız o da tamamen size kalmış. Bakın. Bir mandalina büyüklüğünde. Hamurla fazla oynamadan şu şekilde hafifçe un serpelim. Şöyle birazcık açalım. Bakın. Şu şekilde koyalım. O kadar bereketli oluyor ki bakın görüyorsunuz. Bir leğen hamurumuz oldu. Çok da bereketli. Kahvaltılarda ekmek yerine bakın hamurumuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın o kadar güzel ki. Şu şekilde. Bakın. Bu şekilde bezelerimizi dökelim. Biraz daha bekleteceğiz. Çünkü havalar soğuk. Birazcık mayalansın. Biraz daha kendine gelsin hamurumuz. Soğuk havalarda hamurun mayası geç gelir. Güzel kabarmaz. Hamurumuz yeterince güzel olmuş. Zaten bu hamuru yapsak kabarır ama gene de daha güzel olsun. Bakın.
Şu şekilde hafifçe un serpelim. Tekrar açtığımızda da birazcık açacağız. Tavamıza atacağız fazla hamurumuzu dokunmadan hamurumuza fazla. Bakın altı bardak undan kaç tane bezemiz çıkacak. Benim tavam küçük. Dediğim gibi siz küçük alırsanız daha güzel olur. Yok saçta yaparsanız, büyük yaparsanız büyük de yapabilirsiniz. Ama güzel pişirmeniz lazım. Büyük oldukça daha zor pişiyor. İçinde hamur kalabilir. Bu şekilde bezeleyelim arkadaşlar. Üzerini kapatacağım. Bir sofra altıyla üzerini kapatacağım. Dinlendireceğim on dakika. Ondan sonra pişirirken görüşelim. Arkadaşlar ekmeğimizi pişirmeye başladım ben. Bazlamalarımızı bakın görüyorsunuz. Göz göz kabardı. Çeviriyorum. Sofra altını örttüm üzerine. Bakın şu şekilde bir tanesini aldım. İlk yaptıklarımı şimdi yapmaya başladım. Çünkü onlar biraz daha zaman geçtiği için bakın şu şekilde fazla elimi sürmeden görüyorsunuz unu bile yok. Birini pişirirken birini bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Kenara bırakıyorum. Üzerini açmayın, havalar soğuk. Mayası kaçar. Bakın orta ateşte, en büyük ocağımızın orta ateşinde. Görüyorsunuz balon balon oldu şimdiden. Elinizi çok sürmeyin. Mayasını kesinlikle kaçırmayın. İnanın harika ekmekleriniz oluyor. Bakın. Benim on bir tane ekmeğim çıktı. altı bardak undan. İri mandalina büyüklüğünde aldım bezelerimi. Çok büyük almadım. Dediğim gibi çok büyük, tavam da küçük. Siz nasıl isterseniz o şekilde büyük de alabilirsiniz. Görüyorsunuz. Harika ekmekler oluyor. Kahvaltıda güzel oluyor. Yemeğin yanında güzel oluyor. Ekmek almanıza bile hiç gerek yok. Buzluğa ata-, atabilirsiniz.
beş altı defa çevirin ama güzel pişsin içi. Kabardı diye hemen almayın. İçi güzel pişmez, hamur kalır içi. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Şimdi buradan tekrar hamur alacağız. Dediğim gibi en önce yaptığımız hamurları kullanıyoruz. Bakın mayası gelmiş, kabarmış. Kapatıyoruz üzerine. Bakın çok fazla oynamıyoruz elimizde. Şu şekilde. Koyarken de alt üst edeceğiz. Hemen tavamıza atacağız. Zaten hemen kabarıyor hamurumuz mayası geldiği için. Bakın şu şekilde. Elinizi vurmayın. Kenarlarından düzeltin. Kesinlikle mayasını kaçırmayın. Balon balon oluyor. O kadar güzel bazlamalarımız oluyor ki bakın. Bu şekilde de bir tepsiye, bu şekilde bir bez örtü serin. Bu şekilde koyun arkadaşlar. Ki iyice soğusun. Soğumazsa hamur olur üst üstünde kalırsa. İnanın sünger gibi oluyor ekmeklerimiz. üç dört defa çevireceksiniz. iki üç defa diğer tarafı, iki üç defa diğer tarafını. Yanmadan pişecek.
Bakın görüyorsunuz. Sünger gibi oldu. O kadar güzel kabardı ki. Tavamızı koyuyoruz. Şu şekilde. Dediğim gibi elinizde hiç oynamayın. Bismillah. Bakın bu şekilde koyun. Bakın. Bakın görüyorsunuz içini. Harika oluyor inanın, sünger gibi bakın. Bakın birazcık göz göz oluncaya kadar kesinlikle çevirmeyin. Bakın kabardı. Birazcık daha göz göz olsun. Sallayın bu şekilde. Eşitlensin. Bakın. Bu şekilde kabarcıklar oluştu. Zaten kabardı ekmeğimiz. Şimdi çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın kenarından açalım. Hamurumuzu da görüyorsunuz. Bakın yayılmış. Kabarmış, mayası gelmiş. Kesinlikle bozmadan örtüyoruz üzerini. Tahtamızın üzerine alıyoruz. Şu şekilde düzeltiyoruz. Şimdi elimizde alt üst ettiğimiz zaman şuradaki unları da gidecek. Kesinlikle un da kalmayacak. Asla. Bakın. Bakın bazlamamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Sünger gibi oluyor inanın. Çok da lezzetli oluyor. Bir o kadar vitaminli. Yapmanızı tavsiye ederim. İnanın bir kere deneyin. Tekrar tekrar yapacaksınız. Bu kış günlerinde ekmek almanıza bile gerek yok dışarı çıkıp. Bakın harika oluyor balon balon.
Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bazlamalarımızı bu şekilde pişirdim. İnanın muhteşem oluyor. Görüyorsunuz. Balon balon oluyor arkadaşlar. Denemenizi isterim arkadaşlar. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizlere göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.